Yaşanan e, bir tartışma vardı. İsterseniz onu kısaca bir hatırlayalım. Ondan sonra da konseye geçelim. Çünkü yine e, Dora ile Batuhan arasında bir tartışma oldu. Kısaca hatırlayalım bakalım.
İkiyi kaçırdı. Berkay iki. Dora da iki yaptı. Berkay üç. Berkay bitirdi zannetti. Ve Dora kazandı.
Gel buraya, gel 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 gel. Dora gel.
Sokuyorsun oraya ya. Bu ne abi? Batu neredesin? Kafanı oraya sokuyorsun.
Bir adım atmadım, Bak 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 bak.
Batu bak. Engel atıyorum.
Bir adım oynamadım.
Buradasın ya.
Bak bak bak. Bir adım atmadım.
Dora yerine geçer misin?
Dora gel. Bak bak.
Poyraz gel.
Bak bak.
Geçen gün Gördüğümü söylüyorum.
Bak bak. Bak şu hareketi Hiç hareket etmedim.
Kim yapıyor ya? Siz başlattınız ya. Neyi İsmail yapıyor?
Bak Mikrofona bak.
Neyi İsmail yapıyor?
Harbiden elim şaştı. Geldi kafasına.
Ya beni ya mikrofonu geçmedim diyorum.
Ya sayı alınca ne şov yapıyorsun?
Ya muhatap olmayın, gelin abi ya.
Sayı alsın yeter ki ya.
Alınca konuşuyor işte, gelin abi.
Sayı alınca şov yapıyor.
Evet Murat abicim, nasıl yorumlayacaksın?
Ya şimdi bu çizgiyi geçtin, orayı geçtin, burayı geçtin işlerini artık bıraksınlar. Sıktı yani. Neden sıktı biliyor musun? Çünkü hepsi yapıyor abi. Yapmayan var mı Allah aşkına söyleyeyim bugüne kadar. Şimdi bak ben bugün mesela baktım, özellikle baktım. Arkadaşlara çıkartın diyecektim ama şimdi arkadaşlar da her oyundaki onların bu yandaki durumlarını çıkaracak halleri yok. Çocuklara hani söyleyecektim ama dedim ki şimdi bunların hepsini de nasıl çıkarsınlar abi. Bu yüzden de söylemedim ama gördüklerimi söyleyeyim. Gördüklerim şu. Hepsi bir oyunda birisi geçiyor mikrofonu. Çünkü ne demişler bak İsmail söyledi. Demişler ki mikrofonu geçmeyin.
Evet.
Değil mi? Oranın yönetimi uyarmış. Demişler ki mikrofonu geçmeyeceksiniz kardeşim iki takıma da. Ben baktım. Çıkartırsam şimdi o elli tane o geçiyor, bir o geçiyor, bir o geçiyor mikrofonu. Bir o geçiyor her oyunda. Yani şimdi bunların birbirlerinden hiçbir farkları yok. Foto finish ayırıyor bunları yani. Bıraksınlar bu çizgiyi geçtik geçmedik muhabbetlerini. Çünkü iki takım da yapıyor.
Yalnız burada Murat abi şöyle bir şey var. Buradaki tartışma konusu mikrofonu geçtin geçmedin değil.
Heh. Evet. Heh.
Çünkü mikrofon kırmızı takımla mavi takımın tam ortasında duruyor.
Evet.
Buradaki tartışma konusu Batuhan'ın Dora'nın göz mesafesine giriş yaptı. Yani orayı ihlal etti.
Tamam ona, ona, ona şimdi önce şimdi onu anlatayım. Şimdi oraya geliyorum. O yaşanan olaya geldim. Şimdi yaşanan olayda da Batuhan hiçbir art niyeti yok. Orada oyunun heyecanıyla Batuhan öne doğru geliyor arkadaşının, çünkü ne oluyor? Ee, Berkay bitirdim zannediyor. Değil mi? Berkay bitirdim zannedince de Berkay'ın o bitirdim zannetmesine Batuhan da ona hayır bitirmedin tepkisiyle gayri ihtiyari Batuhan da oraya doğru gidiyor. Batuhan'ın e, Dora'ya karşı bir hareketi yok yani Dora'yı hata yaptırayım, Dora'ya bir engel olayım diye bir durum yok. Batuhan gayri ihtiyar öne çıkıyor. Dora da çok abartıyor ve ses tonunu yükselterek Batuhan'a işte oraya girdim, buraya girdin, şunu yaptın, bunu yaptın. Şimdi yani benim demek istediğim şu. Burada dün de belki Batuhan'ın yaptığını birisi yaptı iki takımdan da yarın da yapacak, öbür gün de yapacak. Bunun önüne geçmenin imkan ihtimali yok. Orada çünkü böyle bir ip yok, bir şey yok. Yani nasıl geçeceksin abi? Adam orada, adamın refleksini nasıl durduracaksın abi? Duvar mı örecekler önüne? Adamlar refleks yapabilir gayri ihtiyar. İnsanız yani. Şimdi Batuhan da orada bir refleks yapıyor. Bu refleksi de Dora'ya karşı bir şey yaptığı yok ki çocuğun. Dora'nın orada ona bu kadar bağırması, çağırması, tepki gönder- göstermesi bana göre çok gereksiz. Bu yüzden de ha şöyle hani bir şey olur. Batuhan Dora'ya karşı bir şey yapar. O zaman tamam diyeceğim ama Dora'ya karşı yapmış olduğu bir şey yok. Dora kardeş, ben sana bunu da ispat ederim. Yarın öbür gün aynısını belki sen yapacaksın. Belki seni takım arkadaşların da yapacak. Bunun önüne geçemiyoruz. Bu herkes yaptığı bir şey. Onun için de birbirinize bu konuda artık bağırıp da sen şunu yaptın, ben bunu yaptım demenin bir anlamı yok. Survivor başladığından beri bunlar oluyor. Bitene kadar da olacak. La Fontaine'den masallar kimse kimseye anlatmasın.
Evet Sema.
Yani bu düzeni nasıl hala oturtturamadılar ben anlamış değilim. Çünkü orada bir sistem var. İlk fikstürde e, mavi takım bu taraftaysa ikinci fikstürde değişir. Sistem budur. Ve yarışmacılar daha onuncu günün sonunda derler ki arkadaşlar biz buradayken elimizden geleni yapalım, birazdan bu bench'e taşınacağız çünkü. Yakın olan bench'tekiler elinden geleni yapar, bağırmaya çalışır, konsantre bozmaya çalışır ya da arkadaşına çok destek olmaya çalışır. Uzak olan bench'tekiler de değiş, yer değişiminde onlar da aynısını yapmak için özen gösterirler. Bu hamleleri yaparlar. Yani olmuş dördüncü ay, dört buçuk ay olmuş. Hala bunların kavgasını ediyorlar. Size sıra geldiğinde siz de gidin yapın. Ya orada o kadar çok odaklanmaları gereken bir şey var ki bir kere odaklanmamış bir arkadaşınız var. Ka- kaybettiğini, kazandığını düşünüyor. Orada çocuk bağırmaya çalışıyor. Yani Dora'nın, Batuhan'ın bence orası, orasıysa Batuhan bunu yapar. Birazdan siz oraya geçtiğinizde sen de yapabilirsin. Zaten benchlerin değişme amacı budur. Yani bunun amacı buyken bunun bu kadar kavga haline gelmesi bana çok garip geliyor. Biz de yaşadık ama mesela şöyle yapardık. Fiksür bitti, bench değişimi biz kendimiz hatırlatırdık. Geçerdik, bench'i değiştirirdik. Biz de onlar kadar dahil olmaya çalışırdık. Ya da onlar geçtiğinde bizim kadar çok bağırmaya ve e, konsantre bozmaya çalışırlardı. Bu işin tadı tuzu, biberi ama bunu, bunu nasıl bu hale getirdiler ve çözemediler anlamış değilim ben. Her şeyi kullanabiliyorlar bence.
Sen peki bu olayda kimi haklı görüyorsun?
Ya ben bench'in e, finalin yanında bench'e olan yarışmacıların orada elinden geleni yapmasının taraftarıyım.
Hı hı.
Diğer takım da oraya geldiğinde onlar da aynısını yapmasının taraftarıyım. Yani burada yeri orası olan,
Özellikle Dora Batuhan Tartışmasında.
Ya Batuhan orada o yapacak tabii, başka çaresi yok. Yarışmacılar, bench'teki yarışmacılar bunu yaparak destek olurlar. Başka şekilde destek olamıyorsun. Alıp topu onun adına atamıyorsun. Batuhan burada bunu yapacak. Dora bunu bilmiyor mu? Dora yapmadı mı bunu? Bunu Dora da yapmalı zaten. Bunu Poyraz da yapmalı. Bunu Batuhan da yapınca bunu kavga konusu yapmamaları gerekir.
Burada niyete bakmak gerekiyor. Niyet Dora'nın atışını engellemek mi? Dora'yı bozmak mı? Konsantrasyonu dağıtmak mı? Yoksa Berkay'a yardımcı olmak mı? Burada Batuhan'ın Dora ile alakası yok. Batuhan, Berkay hata yapıyor, kazandığını zannediyor. Batuhan da onu uyarmak istiyor. Çünkü kıl payı bir olay. Berkay bir hata yapıyor, kazandığını zannediyor. Dora atıyor, bitiyor.
Sevgili Caner, e, tam böyle kamera arkasında, pota arkasından bir görüntü vardı. Biz onu ayarlamıştık seninle.
Slow motion çok güzel.
Aynen o görüntü esas neyin ne olduğunu çok ortaya çıkarıyor.
Bak burada bak giriyor şimdi bak.
Evet.
Burada durabilirsin, atıyor. Yani Dora'nın attığı sopa Batuhan'a da çarpabilir. Batuhan'ın durduğu yer e, sıkıntılı bir nokta. Batuhan oraya giremez. Hatasını anlıyor zaten, geri çekiliyor. Geri çekiliyor fakat Batuhan Dora'yı Dora'yı rahatsız etmek için yapmıyor.
Refleksif bir hareket değil mi?
Evet, refleks. Fakat şu var. Batuhan hatalı mı? Hatalı. Hatalı bu e, Batuhan hatalı olduğu için bu hatayı kime yaptıysa buradaki olayın bu olayı çözüme kavuşturacak kişi bu hataya maruz kalan kişi. Yani Dora. Dora Batuhan'a tamam önemli değil de diyebilir. Bu işi alıp çok farklı yerlere de sürükleyebilir. Nitekim bunlar e, bu iki yarışmacı arkadaş değiller. Birbirlerine her türlü e, manipülasyonu yapıyorlar. O yüzden Dora burada haklı olduğunu biliyor. Bildiği için Batuhan'a çirkin hareketler yapıyor. Hadi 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 el hareketleri falan.
Hı hı.
Kamerada görsün diye yaptım. Hadi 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 hadi, hadi hareketler falan. Bunlar güzel hareketlerdi. Poyraz'da da var bu hareketler. Bunlar hiç şık olmayan hareketler. Fakat dediğim gibi niyet olarak Batuhan'ın niyetinde bir sakınca yoktur. Fakat dikkat etmesi gerekiyor. Dikkat etmezsen Batuhan, en iyi bu işi bilen adam sensin. Hata yaparsan kullanırlar.
Şimdi tabii, tabii Murat.
Çok özür dilerim. Çok kısa bir şey daha söyleyeyim.
Tabii tabii.
Yalnız şöyle de bir şey var. Şimdi Batuhan'ın yapmış olduğu harekette ben Batuhan'ın Dora'ya herhangi bir şey olmadığını söyledim değil mi? Ve gayri ihtiyari yapmadığını, yaptığını da söyledim. Hı. Ama şimdi realist düşünürsek de şunu da atlamayalım. Olay nasıl biliyor musunuz? Şimdi kim söylemiş mikrofonu geçmeyin diye? Öyle bir kural konmuş.
Murat abi mikrofonla alakası yok. O mikrofon o mikrofon değil. Mikrofon iki bankın arasındaki mikrofon.
Tamam. Ay işte tamam.
Bu oyun
Ama olay normal
Hayatım hayır
çizgisiyle alakalı değil.
şartlarda değil ama.
hayır. Şimdi Semihciğim oradaki yerdeki mikrofonlar yok mu?
Yok o değil, o değil o
Tamam, o mikrofon değil o.
Hangi mikrofon?
Murat abi. O değil.
İki bankın arasındaki mikrofondan bahsediyorlar.
Şimdi iki bench'in, iki bench, mavi takımla kırmızı takım var ya Murat abi.
Evet. Tamam.
Mavi takımla kırmızı takımın Tam ortasında bir mikrofon var.
Evet.
İki takıma demişler ki birbirinize mikrofondan öteye yaklaşmayın.
Evet.
Yani Batuhan'ın ihlal ettiği yer bench'lere.
Bench, benchlere mi yaklaşmayın? E ama İsmail öyle demedi.
Evet, evet, evet.
Hayır. O bahsettiği konu başka.
Hayır, hayır, o Murat abi o.
He.
Mikrofonun olduğu yer iki bench'in ortası.
Tamam.
Batuhan'ın ihlal ettiği yer mikrofon e, sınırıyla ihlal ettiği bir yer
Evet.
Oyun sınırı.
değil.
Yani Batuhan'ın içeri girmesinde problem, yönetim tarafından problem yok mu?
Oyun sahası.
Şöyle bak abi, şöyle bir durum var.
İşte onu ben anlayamadım. Yani mikrofon dedi İsmail'in ne?
Şimdi ben sana tam anlatayım. Şimdi burada, burada, burada bu zamana kadar ihlaller hep iki bench arasında gidip gelmeye yönelik olduğu için ortaya mikrofonu bırakmışlar ve demişler ki bu mikrofonun ötesine geçmeyeceksiniz.
He. Evet. Evet. Tamam, evet. Evet. Tamam.
İhlaller genelde bench'ten oyuna yönelik olmadığı için oraya bir kural koymamışlar.
Evet.
Ama şöyle bir kural yok derken geçen gün biz Dora'nın atışıyla İsmail'e olan müdahalesini izlemiştik. Bugün de eğer sen bir oyuncunun oyunu oynayabilme alanını ihlal ediyorsan zaten bunun karşılığında Batuhan bugün çok ciddi bir ihlal yapmış olsaydı zaten yönetim tarafından puanları kesilirdi. Diğer rakibe puan
Tabii.
Şöyle Dora kaybetseydi muhtemelen tekrarlanabilirdi.
verilirdi.
Bir şeyler olabilirdi.
Yok hayır, bence burada bence burada özellikle kamera arkası görüntüsüne baktığımız zaman Batuhan'ın Dora'nın göz mesafesini ihlal edecek bir noktada ve oyununu ihlal edecek bir noktada engel
İşte is. Evet. Ay ben
Giriyor çıkıyor ama. Giriyor
olmadığını görüyoruz.
şöyle, ben şöyle,
çıkıyor.
Burada sadece şöyle bir talihsizlik oluyor.
evet.
Batuhan'ı zaten bench arkasında oyunu izlerken görüyoruz. Berkay'ın bir tane topunun girmediğini o da görüyor. Tamamen refleks olarak anlık saniye giriş çıkış yapıyor. Yani burada karşı rakibini zorlama, onu e, oyun işte atışını engellemeye yönelik bir hareket yok.
Ben şimdi son şunu söyleyeyim. Benim benim İsmail'in söylediğini anladığım şuydu. İsmail'in söylediği şu. Yani her hepsi böyle yan yana diziliyorlar ya. Orada da önlerinde birer tane böyle mikrofon var ya yerde.
Aha, aha.
O mikrofonları geçip içeri girmeyin. Benim İsmail'in söylediğini anladığım oydu. Ama siz diyorsunuz ki e, yandaki benchlere doğru geçmemeleri gerekiyor.
Evet, evet.
Eğer eğer ha işte şimdi şöyle.
Ama ön taraf içinde bir sınır var.
Eğer öyle bir şeyse Batuhan'ın yapmış olduğu gayri ihtiyari olmasına karşın realist bakarsak demek ki hata yapıyor içeri girmekte.
Tabii.
Onu da es geçmeyelim, onu demek istiyorum.
Evet, evet, hata yapıyor.
Yok hayır, burada zaten Batuhan hata yapıyor.
He. Evet.
Burada şöyle de bir şanssızlık var. Batuhan'ın hata yaptığı anda Dora en son topu en sol tarafta kalmış. Yani bu kadar timing birbirini tutar.
Ama size bir şey söyleyeyim.
Anlatabiliyor muyum?
Ama şimdi mesela sizin dediğiniz bence benim tahminime göre ha, ama şöyle yapıyorlar bak, birbirlerini durduruyorlar mesela.
Tamam abi, o çok önemli değil. O çok önemli değil.
Siz şimdi öyle diyorsunuz ama bak İsmail mesela böyle yapıyor. Bak geçmeyin, geçmeyin. Çünkü mikro, mikrofona doğru hep geliyorlar.
Tabii orada da bir sınır var tabii ki.
Orada da bir sınır... Bak abicim bak şöyle.
Mikrofona geliyorlar hep ama.
İki bench arasında da bir sınır var.
Tamam o ayrı, sizin dediğinizde kabul ediyorum.
Ön taraf, ön taraf içinde bir sınır var.
İşte tamam ama siz
Var.
Tabii ki evet.
yok diyorsunuz işte.
Yok demiyoruz.
Hayır canım var abi.
Onu söylemeye gerek yok.
Mikrofon mevzusu başka mevzu diyoruz ya.
Sen oyun alanına girebilir misin?
Hayır ama şimdi bak tamam da ben de benim anlattığım o değil ki.
Murat abi şöyle çok
Sen yedek yedek oyuncusun.
He,
Sen oyun
tekrara düşüyoruz.
tamam.
Çok tekrara düşüyoruz.
alanına girebilir misin? Giremezsin.
Tamam işte ben de onu diyorum.
Yani e, burada böyle bir şanssızlık olmuş.